Düşmanlarınızla oturup kalkan sizin dostunuz olamaz. Sa'dî Şirâzî aslında bu sözüyle bize büyük bir ders veriyor. Nedenini şimdi anlatacağım ama önce gerçek dostum dediğin kişiyi bu sözlerimin altına etiketle. Çünkü dostluk sadece beraber gülmek değildir. Gerçek dost, acını paylaşan, yükünü hafifleten, kalbini koruyandır. Senin düşmanına dostluk etmeyen, senin üzüldüğün şeye bana da yapılmış kadar incindim diyebilen kişidir. Gerçek dost, senin yanında değilken bile senin için iyilikler düşünen kişidir. Hatalarını görüp yüzüne söyleyendir. Kıskanmadan, yormadan, arkandan konuşmadan. Unutma, dostluk bir cümle değil, bir sınavdır. Zaman gösterir, olaylar ayıklar, mesafe bile ayıramaz. Bazen yanında kalan tek şey, yüreği seninkine değen o güzel insanlardır. Ve şimdi gerçek dostlara gelsin bu söz. Dostluk, kalbin diğer yarısını bir başkasında bulabilmektir.